Az önce suratımda Kiehl's'ın bu maskesi vardı. Bu ne şimdi? Hemen bir gözaltı kremi sürmek istiyorum. Bu tarz maskeler yaptıktan sonra cildim aşırı kuruyor. Çok iyi nemlendireceğim o yüzden şimdi. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Bu serumum da yine bittiği için şeyine gelmiyor. Ne derler? Anladınız işte, elime dökmem gerekiyor. Bunu da böyle tampon hareketlerle yediriyoruz. Lancome Hydrazen. Şu tam iki kaşımın ortasındaki arkadaşa da yine Kiehl's'ın sivilce kurutucusu nerede? Şurada. Oo, yakıyor zaten aman. Hapşuracağım. <coughs> Hep beraber. Ürün bu bu arada. Kaş kirpik serumu ama ben sadece kirpiklerime kullanıyorum. Bunu birkaç vlog önce daha göstermiştim. Bayağı memnunum. Çok da severek kullanıyorum hala. Yani özellikle maskara sürdüğümde ben o farkı çok net anlayabiliyorum ve o farkı bence sadece de yani kirpiğin sahibi anlayabilir. Çünkü mesela benim kirpiklerime hep çok uzun denirdi. Ama ben o ekstra uzunluğu çok net anlıyorum şu an. Bu sıralar gece rutinim bu şekilde, olabildiğince nemlendirmeye çalışıyorum. Çünkü mevsim geçişi malum. Kurumaya çok müsait cildim. Olabildiğince geceden nemlendirmeye çalışıyorum. Sabahları da yine makyaj altına olabildiğince nemlendirmeye çalışıyorum. Bu şekilde neme takmış durumdayım. Bir de yeni film izlemeye takmış durumdayım. Gerçekten böyle havalar da biraz soğuyunca o modum tekrar geri geliyor. Evde daha çok vakit geçirme isteği, işte biraz daha böyle film izleme isteği geliyor bana. Ama odak sürem çok düşük olduğu için asla izleyemiyordum. Bu sıralar izliyorum. Yani dün gece izledim. Bugün bir tane daha film izledim. Şimdi bir tane daha film izleyeceğim. Ve hepsini böyle kaydettiğim filmler. Bu vlog boyunca izlediğim filmleri de vlogun sonunda ya da bir yerinde anlatacağım. Tavsiye edeceğim size de, bilginiz olsun. Çünkü izlemeliyiz. Yani çok fazla izlenecek film var ve ben çok üzülüyorum bir şeyleri kaçırdığım için. O yüzden <laughs> hepsini izlemek istiyorum. Her şeyi izlemek istiyorum. Hazırda bu modu yakalamışken bir süre bu şekilde her akşam bir film modunda devam edeceğim. Başka bir şey sürmeyeceğim. Dudaklarıma biraz nemlendirici geçeceğim. Şu böyle bitmeye yakın olan ürünlerimin hepsini bitirmeye çalıştığım bir dönemdeyim. Sinir oluyorum çünkü böyle yarım yarım kalıyorlar ya.
Önce bir bunlar bitsin. Yeni ürünlere öyle geçeceğim. Bir sürü yeni ürün denemek istiyorum ama gerçekten bu sefer bunlar bitmeden hiçbirini açmayacağım. Yeni bir vloga hepiniz hoş geldiniz bu arada. Haşırt diye cilt bakımıyla giriş yaptım ama orayı da bir güncellemek istedim yeni ürünler kullandığım için. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ne yerken izliyorsunuz? Valla ben ev vlogu çekmeyi çok özledim. Çünkü uzun süredir sadece tatillerin vlogları geldi. Şimdi artık biraz daha böyle sonbahar modunda vloglarımız devam edecek. Hemen size Tinko'mu göstermem lazım şu an. Anneciğim, normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Normale <laughs> göre hayat biraz hızlı gidiyor. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Ne izlesek? Bu gecenin filmine karar vermeye <laughs> çalışıyorum. Kaydettiğim Reels editlerinden, yani filmlerin editlerinden. Şu Fathers and Daughters'ı merak ettim aslında. Bu oyuncuları da çok seviyorum. Yani izlemeyi çok seviyorum. Çok böyle ağlatır mı gece gece? Yani biraz baba kız dramı. Bilemiyorum. Neyse, bir kere bir niyet ettik. Başlayalım bakalım. Film bayağı bir iyi gidiyor şu anda. Son 35 dakikası kaldı ama inanılmaz uykum geldi. Bayağı da sevdiğim için daha uykusuz bir şekilde izlemek istiyorum. O yüzden sabah devam edeceğim kalan kısmına. Çok ağladım. Yani özellikle babasıyla anılarına geçen sahnelerde çok ağladım. Çünkü böyle o çocukluk cıvıltısı, o çocukluk neşesi. Bilmiyorum, çocuk oyuncu olarak da çok güzel oynamış canlandıran kişi. Yarın sabah devam edeceğiz. O yüzden uyumam lazım şimdi. Yarın da erken kalkmam gerekiyor. Sabah kahvaltıma eşlik eder bu yarım saat diye düşünüyorum. Ağlaya ağlaya güne başlarız diye düşünüyorum. İyi geceler. Günaydın. Çok şiş uyandığım bir sabah. O yüzden dayanabildiğim kadar biraz bunları koyacağım ama çok soğuk. Neyse, hemen bir kahve mi? Mesela hemen şu an canım kahve mi istiyor yoksa sadece ayılacağımı düşündüğüm için mi kahve içiyorum bilmiyorum. Hiç içesim var mı şu an anlamıyorum. Yani artık o kadar böyle rutin olmuş ki. Her yiğidin kendine has bir kahve yapışı vardır. Ben sütü köpürtürüm. Sen köpürtmezsin. Hiç umurumda değil. Sonra buz.
Sonra şatımız. Evet, dışarıya döktük. Kalite kontrol. Gayet iyi. Ay, hiçbir şeye vaktim kalmadı. Film de yarım kaldı artık. Gece gelince izleyeceğiz. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Ne için hazırlandım yani? Neredeyse en son 2 yıl önce dudak dolgusu yaptırmıştım. Özellikle üst dudağım için. Bugün dudak dolgusuna gidiyoruz. Şu anki hali özellikle üst dudak için bana birazcık ince gelmeye başladı. Zaten ilk yaptırdığımda da sırf bu yüzden yaptırmıştım. O yüzden 2 yılın sonunda bir yeniden yaptıralım dedik. Zeynep'in doktoruna gideceğiz bugün. Haldır haldır ona hazırlanıyorum ve hiçbir şeye yetişemedim yani. Kahvemi bile keyifle içemedim. Aslında erken de kalktım. Niye böyle oldu <laughs> anlamadım. Saçlar sağlıklı ya. Yakmaya ve yıpratmaya yemin ettik. Yani bu sıralar düzleştirmeye taktım ne alakaysa. Bir de şu an saçım öyle bir ara boyda ki mesela maşa yaptığımda ya da böyle işte birazcık hacimlendirdiğimde tekrar kısa geliyor gözüme ama düzleştirdiğimde uzun geliyor. O yüzden galiba düzleştiriyorum bu sıralar. Makyaj kontrol.
Korkan yerinde sensin. Bütün boşluklara sızar, yeninin gücü azar azar.
Gayet güzel bir makyaj. Olur olur. Ay. Sallanırken
Hayalindeki
Benim aslında sadece dudak değil göz
Lay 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 lay. Aman da benim kızlarım gelmiş.
Merhabalar efendim.
Gelmiş.
Tamam, ben öyle küçüklüğü biliyorum. Bir sorun değil bu. Yüzünün yapısı.
Şu anki ilk şiş haliyle bile bence gayet iyi. Şurası biraz iğnenin girdiği yer şişti. Ben bu halini de çok beğendim.
Ya öyle de bir haldeysen.
Ama bununla elini kolunu koordine etmek çok zor. Nasıl alıştın? Ay Sena kameranı bozdum. Bugün tam bir kız kıza Nişantaşı'nda estetik yaptırmalı, yemek yemeli bir gündü.
Çok uzun yenilenmek.
Evet, Sena'nın vloguna dahil olduk.
Hoş geldiniz kanalımıza. Biz trafik olmadan hemen geri döndük Anadolu yakamıza. Bugünün hareketsizliği aşırı canımı sıktı. Yani ya arabadayız ya kaç saattir klinikte oturuyoruz. O yüzden bir yürüyüşe çıktım. Hem de Ertuğ'u görmek istedim. Hem de bir akşam yürüyüşüdür ama yavaştan dudaklarım şişmeye başladı. O yüzden böyle bir nemlendirici yağ sürdüm. Ne kadar doğru bilmesem de. Daha da şişecek ama arabada çok iyiydi. Arabada hiç şişmemişti. Yani şimdi bir tekrar böyle bir sıcak basınca şişiyor. O yüzden asla şu anki hali gibi olmayacak. Şu an 0.7 ml uygulandı. 0.3'ü istersem kontrol seansında tamamlayacağız ama isteyeceğimi sanmıyorum. Çünkü yeterli yani şu anki halini yorumlamıyorum. Yani ilk yaptığı ana göre yorumluyoruz zaten.
Ben o istediğim kalkık üst görüntüsünü aldım. O yüzden yeterli benim için. Günaydın. Ben aynı modda yine yürüyorum caddede. Dudaklarım şu an bayağı bir inmiş hali bu. Yaptırdığım gün ve dün aşırı şiştiği için gerçekten o şekilde hiçbir şey çekmek <laughs> istemedim. Çünkü ben de yani bilmiyorum ekstra mı şişiyor, genel olarak böyle mi herkeste? İnanılmaz şişiyor. Özellikle üst dudağım ve şurası ki bence hala şiş. Şu an bir de saat erken bir saat, işte tırnağa gidiyorum. Anca erken saatte randevu bulabildiğim için koştur koştur ona uyandım, ona gidiyorum. Ama şu anki görüntüsü de çok hoşuma gidiyor bu arada. Ama daha incekken daha da doğal bir dokunuş oldu. Çünkü çok doğal bir dokunuş. Hatta hani doktora anlatırken en son şey diyordum. Ben dolgu olduğunu bileyim. Bana o özgüveni versin. Çünkü benim bir takıntım bu. Hani benim üst dudağımı ben ince olarak gördüğüm için. Hani orada ben dolgu olduğunu bilmem yeterli diyordum. O da beni çok net anladı. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi tırnağa gidiyoruz. Çünkü neden koştur koştur tırnağa gidiyorum? Hafta sonu Kapadokya'ya gidiyoruz. Yine çok güzel bir markayla çok güzel bir davete gideceğiz. Şu tırnaklarla gitmeye de utandığım için <laughs> tırnaklarımı yaptıracağım. Bayağı böyle normal bir nude yaptırmak istiyorum. Belki ayağıma da aynısını sürdüreceğim. Böyle o yüzden sabahın köründe uyandık yani. Günün diğer yarısından selam. Tırnaklarımı klasik şu şekilde nude yaptırdım. Geldiğim gibi duş aldım. Şöyle bir kil maskesi sürdüm. Bu da yine her zaman kullandığım Kiehl's'ın bu gözenek sıkılaştırıcı kil maskesi. Şimdi bunu yıkadıktan sonra bir hazırlanacağım. Birkaç video çekip aslında AVM'ye gitmek istiyorum ama bugün de ablamın başka bir işi var. Birlikte gideceğiz normalde. Ne yapacağız bilmiyorum yani bu dediğim, bahsettiğim etkinliğe gitmek için biraz bir şeyler almamız gerekiyor. Aslında benim yani kovboy konseptli bir etkinlik. Benim dolabımdan 20 tane kovboy konseptli kombin çıkartırım ama biraz aksesuar almak istiyorum. Hani kıyafetten ziyade farklı aksesuarlar almak istiyorum. Ona bakacağım yani kıyafet alacağımı sanmıyorum. O yüzden ne yapacağız bilemedim. Şu an keyif yapmakla meşgulüm. Şu şekilde hazırlandım. Şöyle bot giydim. Hava çünkü kapalı, artık bot giyebiliriz. Sadece saçım o kadar çok kabarıyor ki yani topluyorum. Kurumuyor. Asla kurumuyor ve artık bu durum aşırı canımı sıkıyor. Kışın var ya, bu yüzden duş almaktan nefret ediyorum. Yani kurutmaktan da nefret ettiğim için sürekli şöyle minik bir tarakla geziyorum. Yani son sıraların güncellemesi bu hayatımda. Bir de büyük küpe takamama hastalığına yakalandım arkadaşlar. Böyle minicik küpeler takıyorum. Hatta bugün de bulabilirsem böyle bijuteri bu şekilde şey alacağım. Minik küpe seti alacağım. Böyle büyük halka küpeler takamıyorum eskisi gibi. Ne bileyim kalın, ağır hiçbir şey takamıyorum. Çok böyle fazla geliyor, böyle yırtıp atasım geliyor her şey. Hatta takı konusunda bile hani çok minimaliste gitmeye başladım yani bu kadar saat, bir tane bileklik, şahmeran takıyorum. Bu şekilde eskiden her parmağımda yüzük olurdu ama artık yapamıyorum onu. Özellikle yüzük ve küpe konusunda biraz değiştim ve geliştim. Saçım da kabarmazsa çok iyi olacak. Çantam da böyle. Bu şekildeyim.
Bayağı sevdim. Tam böyle Eylül ayı kombini. Hava kapalı olduğu için ama bot giydim yani. Yoksa hiç botluk bir hava yok. Çok sıcak. Yani şu an bunu aldım. Nem var nem. Bir yağmur yağsa rahatlayacak. Hayat bildiği gibi gelsin.
Tıraş olayım mı sen? Messi durmaya başladı.
Parlatabilirsin. Çok messy mi durmaya başladım?
Dağınık yani.
O zaman böyle buralarını falan.
Şuralarını.
Evet. Enseni görelim. Ense tıraşı olur.
Şimdi
Evet. Ertuş beni aldım. Şimdi Akasya'ya gidiyoruz.
parfümden kal.
Aa, evet. Dün bana Victoria's Secret'tan bir paket daha gelmiş. Bir parfüm var içinde Bayer'ın. Benim kullandığımın yeni versiyonu. Keşke onu sıksaydım. O kadar güzel kokuyor ki. Bayıldım arkadaşlar. Onu paylaşacağım.
Aynı paket.
Hayır, bambaşka. Ben hep vücut spreyini kullanıyorum ya. Parfüm halini göndermişler. Çok beğendim. Onu paylaşacağım. Gerçek hayatta da influencer oluyorum bu şekilde. <laughs> Ne alaka mesela, sen o parfümü mü kullanacaksın? Aklıma geliyor. Konuşuyoruz işte, sohbet. Şöyle seçtiklerimi göstereyim. Yine bir etek, şöyle minik bir şort seçtim. Bunu evde gösteririm. Bir de şöyle iki tane basic zıbınlı üst. Bir de bandana. İade ve değişim alanı izninizle.
Hediye kartı görmek ister misiniz?
Yok. Onda da yok. Öldürdü onların alarmını. Buyurun beyefendi, iyi günler. AVM sonrası yolumuz yine Bedri'ye geldi arkadaşlar. Alkan da geldi, ablam da geldi. Hep birlikte bir ne alakası, bir anda rakı sofrası kuruluyor yani şu anda. Bakalım bu gecenin sonu hayra alamet mi?
Tek.
<laughs> Bence o ana göre karar verelim. Çok oralık mıyız sizce?
İkimiz içeceğiz.
Gecelik değiliz hiç.
Erkek erkeğe adam adama.
Ben hiç gecelik değilim. Ben tişörtleyim.
Gayet okey aşkım.
Arabada aldıklarımdan ne var? Aa, atletlerden birini giydim, tamam. Ertesi günün akşamından merhaba. Gecenin sonu gayet de hayra alametmiş, hiçbir şey olmadı. Ben bugünden beri bir baş ağrısıyla cebelleşiyorum. Daha yeni yeni kendime geldim. Yani uyandığımdan beri tekrar tekrar uyudum. Asla kafamı kaldıramadım. Bilmiyorum, çok garip bir böyle baş ağrısı değil aslında. Bir tıkanıklık vardı böyle kulağım ve buralarımda. Yani sinüzitim falan da yok. Herhangi bir migrenim falan da yok bildiğim kadarıyla. Ay, Tink'in tüyleri var her yerimde. Şu an saat gece 12'ye geliyor ve ben anca kendime geldim. Gerçekten çok garip bir gündü. Böyle bayağı da bir moralimi bozdu yani bugünün böyle geçmesi ama şükürler olsun ki şu an iyi hissediyorum. Herkes de dışarıda bugün, yani cumartesi gecesini ben bu şekilde ayılmaya çalışarak geçirdim. Ama niye böyle oldu hiç anlamadım. Şimdi size dün aldığım şeyleri göstereceğim. Çünkü dün gösteremedim. AVM'de de çok gösteremedim.
Onlara bakacağız. Tinkom ne yapıyor ya? Allah'ım bu kız beni delirtti artık. Delirtti. C2 seviye mini şort bağımlılığı. Gerçekten bunları var ya kış boyunca çoraplarla, botlarla giyeceğim için hangisini görsem alıyorum. Bu da böyle koyu kotu. Bir bu renk yoktu zaten. <laughs> Bu da oldu artık. Stradivarius'tan şöyle bir şey aldım. Bu yine şortlu mini bir etek. Bunlar yani çok ömürlük parçalar bence. O yüzden değişik bir kot bu da böyle şey sarımsı bir kot. Bu tarz kotları ben beyaz ürünlerle çok yakıştırıyorum. Beyaz tişörtlerle falan. Tam böyle sevdiğim bir kot rengi yani beyaz tişört için. Basic tişörtler aldım yine zıbınlı. Bu tarz taytların içine iyi olur. Bunları ben kışın içlik olarak da giyiyorum. Normal şehir içi soğuklarında çok ideal oluyorlar. Yine bunun kahverengisini aldım. Böyle acı kahvesi ve böyle parlak bir kumaş. Bu çok hoş duruyor. Tam böyle davetlerde, etkinliklerde de giyilebilecek şıklıkta basic şeyler. O yüzden güzel. Bunu tam anlamıyla bu gideceğimiz etkinlik için aldım. Artık zaten yarın bunun da bavulunu hazırlayacağız. Şöyle gold tokaları var burada. Bayağı hoşuma gitti. Tatlı bir ürün. Davet için aldığım asıl ürünümüz bu. Tam böyle oradaki kovboy partisine giyilebilecek bir ürün. Bunu böyle yani bu tarz giymeyeceğim tabii ki. Beline böyle bir kemerle bunu kısaltacağım, yükselteceğim. Takılar, saç, makyajla bir hayal edin siz bunu. Çok güzel olacak. Bunun aslında uzun kollusu vardı. Uzun kollusunun bedeni yoktu. O daha çok hoşuma gitmişti. O böyle V yaka falandı. Onda beden olmadığı için ben böyle içine böyle bir şey aldım. Bunu her türlü yanıma alacağım. Belki çok serin olursa içime bunu giyeceğim gibi falan. Değişik bir şey planlıyorum. Umarım güzel olur. Çünkü artık çok geç. Yarın son gün. Pazartesi sabah gidiyoruz. İşte bu kadar. Şimdi izlediğiniz vlogu editliyorum ben bir yandan ki Kapadokya'dan önce bu gelsin diye. Biraz daha edit yapacağım. Hatta bir Türk kahvesi yapmak istiyorum. Ama cezvemiz çok küçük. Bir deneyelim. Belki yaparız. Böyle antika bir cezve almıştım. Nereden aldıysam. Bir onunla bir kahve yapmayı deneyelim. Şöyle minicik bir cezvem var ve bunun altı ocağa oturmuyor. Yani böyle elinde tutuyorsun. Yani nasıl becereceğim bu işi hiç bilmiyorum. Vallahi ilk defa cezvede kahve yapıyorum desem. Yani Türk kahvesini. <laughs> O yüzden başarabilecek miyiz bilmiyorum. Gençler. Gençler, kuzum, başarabilecek miyiz? Bakalım ablası. Acaba bizim bu aygazımızın şeyi nerede? Yani bunun bir şeyi olması lazım. Bunun üstüne koyabileceğimiz. Zorunlu overthink'ime hepiniz hoş geldiniz. Sesli düşüneceğim şu andan itibaren. Yarın pazar. Yani yarın belli bir noktada erken yatmam gerekecek zaten ki sabah erken kalkacağız. Allah. O yüzden erken uyanıp burada caddeye yürüyüşe çıkmak gibi bir fikrim var. Ama bayağı erken yani kalkıp. Oo, köpürdü bile. Oldu ki bu hemencecik. Bu planı gerçekleştirirsek bayağı mutlu olacağım. Da vallahi pişti bu. Oldu yani. Pişti. Oo, Şu an bunun kokusu bile beni yeteri kadar tatmin etti arkadaşlar. Ne diyordum? Yarın öyle bir planım var yani erken kalkmışken de böyle güzel bir pazar yürüyüşü yapmak gibi. Bakalım Ertuğ'u da ikna edersem birlikte gideriz diye düşünüyorum. Şimdi Türk kahvesi içip edit yapmaya ve Ezel izlemeye devam edeceğim. Hayatımdaki en büyük gelişmelerden biri sonunda Ezel izliyorum. Ertuğ da çok ısrar etti. İşte Altan da sürekli söylüyordu. Çevremdeki herkes hadi Ezel'e başla, Ezel'e başla falan diyordu. Başladım, şu an 5. bölümde falanım ve 2 gün oldu. Valla bayağı sardı yani. Şu an tam bu böyle ev modunda beni o kadar ne izleyeceğim derdinden kurtardı ki tabii ki filmlere yine devam ediyorum da gündüz yemek yerken boş bir vaktimde. Bakalım, umarım yarıda bırakmam yani yaz gelene kadar bitirmiş olurum diye <laughs> düşünüyorum. Şimdi keyif vakti. Asıl konuşmamız gereken şeyi asla konuşmamam. Dudak dolgumun güzelliğine bir bakar mısınız? Böyle o kadar tam tarif ettiğim gibi bir şey oldu ki zaten öncesinde hatırlayanlar vardır bundan 2 yıl önceki. Bu yanlara çok böyle dokunmadık. Alt dudağa da zaten çok az dokunuluyor ki genel böyle o orantı olsun diye. Mükemmel duruyor şu anda. Çok beğeniyorum. Hala böyle çok sert ama artık şişlik indi gibi bir şey yani. Bu son hali diye düşünüyorum. Bakalım daha inecek mi? Türk kahvesi.
Kocam işten gelsin.
Yanmış biraz. Günaydın arkadaşlar. İstediğim yürüyüş saati sekteye uğrasa da yine de pazar yürüyüşüne çıktık. Saat söylemeyeceğim. Utanıyorum saat. <laughs> Saat şu an 3 arkadaşlar ya. Sabah uyanamadık. Neyse şimdi kahve içeceğiz. Sonra Ertuğ gidecek. Ben de eve doğru yürüyeceğim.
Bu ne?
Pepper toast değil mi? Ay sen ne söyledin? Sen başka bir şey mi söylemiştin?
Sanki benim söylediğimde hindi füme yok.
Bunda da var ama sanki. Roast beef mi o? O zaman bu senin al.
Ama senin söylediğinde hindi füme var mı?
Var, oluyor. Pazar yürüyüşünün ardından artık ertelediğimiz o ana geldik. Valiz hazırlayacağız inşallah. Ama hangi valizi hazırlayacağıma karar veremiyorum yani. Bir orta boyum var, bir de küçük boyum var. Şöyle. Ya bayağı fark ediyor ikisi arasında. Zaten şöyle bir bilgi geldi bize. Gittiğimiz kombinle ilk öğlen yemeğini gittiğimiz kombinle yiyeceğiz. Yani sabah uçuşumuz aslında. Yani çok rahat kıyafet giyeceğimi düşünüyordum. Şu an o plan yalan oldu yani. Bayağı süslü püslü bir şekilde <laughs> uçağa bineceğiz. İndiğimiz gibi de 11'de yemeğe inmiş olacağız. Yani American Dinner konseptli bir yemeğe ineceğiz. O yüzden de şu takımı almıştım.
Bunu da Zara'dan aldım böyle gömlekli. Yani giderken direkt bunu giymeyi düşünüyorum. O yüzden de aslında valizimde bayağı yer açılıyor. Belki küçük boya sığabiliriz gibi hala. Şimdi bunu giderken giysek şunu bir deneyeceğiz. Yani bunu bir şekilde oldurtacağız. Bunu giymek istiyorum çünkü. Programa bakarak karar vereceğim. Şimdi diyor ki günün ilk partisi Amerikan Dinner, Smart casual bir kombin diyor. Tamam. Bu gidiş kombinimiz okey. Otele varış hazırlık, doğanın içinde yolculuk diyor. O yüzden spor ayakkabı ve spor bir şey götüreceğim ama ben onu da kahverengi tonlarında götürmek istiyorum. O yüzden şu Oysho tight'ım var. Şöyle. Bu şekilde. Bu böyle biraz İspanyol paça ve çok tatlı oluyor. Bunu götüreceğim. Beyaz hırka götüreceğim. Beyaz bir üst götüreceğim. Sonra sabah kahvaltı. Mayo ve bikinilerinizi almayı unutmayın demişler. Şu kahve bikinileri alacağım. Yani full kahverengi oluyor valiz ama seviyorum merkez. Şimdi o zaman önce deneyelim. Deneye deneye koyalım bence ki hiç riskimiz olmasın. Allah aşkına Tink'in nerede olduğuna bakar mısınız? Buyurun. Merhaba. Merhaba da aşkım. Uy, pati şakan pati nedir? En sevdiği şey şu şekilde dolaplara girmek. Aklım çıktı. Edit yaparken laptopun şarjı bitmişti ve bir anda açılınca vlog devam etmeye başladı. Akşam da maç var. Türkiye Milli Basketbol maçı var. 9'da başlayacak. Şu an saat kaç? 7. Süper. Ben şimdi yarım saate burayı halledeceğim. Sonra yemek söyleyeceğim. Projeksiyonu açacağım. Maçı yansıtıp yemek yerken keyif yaparak maçı izleyeceğim. O zaman deneyelim. İlk kombin bu. Bu işte mecburi bir şekilde gidiş kombinim oluyor. Yani rahat bir kombin ama çok da daha rahat bir şey giymeyi tercih edebilirdim. Bu gözlük mü? Kahverengi gözlük mü? Bence bayağı tatlı bir kombin. Sadece şimdi kovboy botlarını yanıma almak istemediğim için giysem mi diyorum. Yani yanıma almak istemediğimden kastım bavula hiç yer kaplamasalar da giysem mi? Yoksa bunun altına şu ayakkabılarım da olabilir. Şunlar var şöyle. Size gösterişim ama sanki bunlar daha mı iyi oldu botlardan ya? Bilemedim. Çanta şu olabilir. Bu ceket değil. Bu ceket. Bu da süet ya. Sanki daha ambiyansa uyumlu gibi. Bu çantaya. Tamam. Böyleyiz arkadaşlar. Giderken kombinimiz bu. Zaten bunu gezerken de giyebileceğim bir ceket. Çok okey. Gözlük de bu. Tamam. Bundan sonrası var ya su gibi akıp geçecek. Şimdi amacımız birazcık değişik bir şey yapmak olduğu için şöyle bir şey yaptım. İçime bu dantel şeyimi giydim. Bu normalde süeter sadece. Böyle içindeki bir elbise gibi oldu.
Bu şekilde oldu. Yani ben zaten hep kovboy tarzında giyindiğim için klasik böyle mini short bir şey yapmak istemedim. Sanki böyle daha farklı bir şey yapayım derken umarım sıçmamışımdır. Bir de içine düz aldığım şeyle deneyeceğim. Ama ikisini de götürürüm. Artık orada hangisine karar verirsem. Saçıma da böyle örgülü mörgülü bir şeyler yaparım zaten. Biraz örerim diğerlerinden. Gibi. Bakalım. Şu an bunu beğendim. İkinci günün kombini klasik. Benim aslında her gün giydiğim bir kombin yani İstanbul'da da. Bu şekilde bu yeni aldığım jean'i giydim. Yine zaten yanında bu gözlük olacak. Ceketim şu. Yine giderken giydiğim ceket. Bu şekilde. Dik yaka ceketin hastasıyız. Evet, bu zaten benim her gün yaptığım kombin gerçekten. Bu da hem gezerkenki kombin hem de dönüş kombinim olacak. O yüzden küçük valize sığdık bile. Şimdi valizi hazırladık. Yani spor ayakkabıları da koydum. Pijamasından hırkasına. Burada işte ayakkabı, makyaj çantamı falan da niye buraya koyduysam o şu anda burada durabilir. Hazırız ve saat şu anda tam 8.30 falan, yani maçın başlamasına tam yarım saat kaldı. Şimdi yemek söyleyeceğim. Projeksiyonu ayarlayacağım ve maç izleyeceğiz. Kızımla maç izleme keyfi. Bu benim aşkım. Evet, ortamı kurdum.
Çarpmadan çembere gitmemiz lazım. Dönüş Schröder. Maudaleo.
Bebek.
Timan ve Ercan'ın mücadelesi var.
Bebişko.
10 saniye hücum süresi.
Bebişko.
Maudaleo perdenin ters tarafına gitti.
Aşkım. Popotini, popotini.
Adım Mutlaka savunmamız lazım. Schröder.
Abi şaka mı? Şaka mı? Bir sayı ya.
Kaybediyoruz. 12 dev adam Avrupa Şampiyonası'nı ikinci sırada tamamlıyor. Gümüş madalya kazanıyoruz. Yürek
Maç sonrası duşumu aldım hemen. Çünkü artık bir vakit kalmadı. Saat 12'ye geliyor. Şöyle bir gözaltı maskesi yaptım. Biraz gözaltlarım nemlensin diye. Çok çok erken kalkacağız. Artık bu vlogu burada kapatıyorum. Kapadokya vlogunda görüşmek üzere. Ne yerken izlediğinizi yazmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.